Avusturya Linz. Fatih kardeşimin refakatinde Linz'i gezdik. Bize güzel bir ev sahipliği yaptılar. Hanımı Canan Hanım'ın misafirperverliği bir başkaydı. İki nadide evlatları Ebrar ve Yakup da çok zekiler maşallah. Fatih Bey bizi kentin yaklaşık 20 kilometre doğusundaki Tuna Nehri'nin yakınında toplama kampını ziyarete götürdü. Geçmişi 1938'e dayanan bu kamp, İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar sürmüştü. Ocak 1945, Mauthausen Merkez Ofisi'nden yönetilen kamplarda yaklaşık 85 bin tutsak kalıyordu. Kamplarda ölenlerin toplam sayısı bilinmemektedir. Ancak çoğu kaynaklar tesisin tümünde 122.766 ve 320.000 arasında telef olan insanların ölenleri saymaktadır. O akşam biz de rüyalarımızda o kampta kalanların acı ve ızdırapların hayatlarını görerek endişe ve korkuyla uyuduk. Hele insanların yakıldığı fırınlarda onların çığlık seslerini duyar gibi olduk. Bu belki acı bir ziyaretti ama Fatih Bey ve ailesine bizi rahatlatan misafirperverliklerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi kampla ilgili Ali Çarman'ın yazısından bir bölüm paylaşalım. 30 Ocak 1938'de Hitler'in iktidara gelmesiyle birlikte dünyanın en kalabalık, en uğursuz dönemi başladı. Bu tarih itibariyle insan avına çıkıldı. Başta komünistler, antifaşistler, Yahudiler olmak üzere tutuklanmaya, sokak ortalarında katletmeye başlandı. Almanya'nın cezaevleri dolup taştı ve tam bu günlerde törenler eşliğinde toplama kampları açıldı. Sadece Almanya topraklarında değil, Polonya, Fransa, Çekoslovakya ve Avusturya'nın değişik şehirlerinde de kamplar açıldı. İşte o kamplardan birisi de Linz ve Wels arasında Tuna Nehri'ne 2 kilometre mesafedeki Mauthausen toplama kampıdır. Her birinin olduğu gibi Mauthausen toplama kampında da kendisine has özellikleri vardı. Daha önceleri birinci Emperyalist Paylaşım Savaşı yıllarında savaş esirleri için kamp olarak kullanılmış, on binlerce tutsağın en ağır koşullarda taş ocaklarında çalıştırılmasıyla da nam salmıştı. Hitler, faşizmle özdeşen toplama kamplarında Ve buralarda yaşananlardan söz etmek dahi insanı ürkütüyor. Gaz odaları, ölüm merdivenleri, duvar diplerinde veya bir çukurlarda topluca kurşuna dizme, uçurumlardan aşağı atma, insan aklının almayacağı tıbbi deneylerde bulunmak, öldürme ve daha onlarca yüzlerce vahşet örneği faşizmin ve toplama kamplarının manzarasını oluşturuyordu. Biraz yüksekçe bir tepeye inşa edilmiş kampın ana kapısından içeri alınanlar yaz kış demeden burada keyfi olarak saatlerce, günlerce bekletilmenin karantina ardından sınıflandırılıp numaralandırılarak barakalara yerleştirilirlerdi ve kampta tutsakları ismiyle çağırmak yasaktı. Her kişinin yakasına iliştirilmiş numaraları alınıp çağrılıyordu. Bugün bayraklardan sadece sembolik olarak birer tane bırakılmış kat kat ranzalarda adeta istif edilerek yaşam kavgası veren tutsakların bir barakadan diğerine gitmesi de yasaktı. Barakalarda tutsak sayısı 300 ile 500 arasında değişmekteydi. Kadın toplama kamplarından getirilen kadınların kalacağı bir nolu baraka diğer adıyla genel ev olarak adlandırıldı. Kadınlar burada sadece ve sadece yaşamak için her şeye katlanırlardı. 1938'de açılan kampta ilk kez 1942'de 4 kadın partizan Yugoslav getirilerek kısa bir süre sonra kurşuna dizildiler. Aynı şekilde 130 Çek direnişçi kadın da gaz odalarında katledildi. 20 nolu baraka tutsaklar için ölüme bir kala demekti. Buraya kim geliyorsa öldürüleceğini biliyordu. Naziler tutsakların can çekişerek ölmelerinden büyük haz alıyorlardı. Ölüm barakalarına getirilen 30-40 kişilik gruplar halinde özel odalarda enselerine sıkılan tek kurşunla öldürülürdü. Örneğin 18 Nisan 1945, yani kampın özgürlüğe kavuşmasına çok az bir zaman kala faşizme karşı mücadele tanınmış politikacı Richard Bernesek de gizlice ensesinden sıkılan bir kurşunla katledilmişti. 27 değişik ulustan tutsakların bulunduğu Mauthausen toplama kampında bütün emirler Almanca verilir. Almanca bilmeyenler, anlamayanlar tercüman kamçısı ile açık alanlarda cezalandırılıp kırbaçlanırdı. Kocaman bir tepede çok geniş bir alana yayılmış kamp alanı dikenli, elektrikli tel örgüler ve onlarca gözetleme kulesiyle çevrelenmişti. Deyim yerindeyse Naziler buradan kuş uçurtmuyorlardı. Ancak başta komünistler olmak üzere antifaşistler bu koşullarda dahi örgütlenme çabaları ve kaçma girişimleri içinde oldular. Mauthausen ve çevresindeki tüm Nazi birlikleri alarma geçirilerek kaçan tutsakların peşinden düşülürdü. Tavşan avı diye kayıtlara geçen bu olaydan kurtulabilenler 12 direnişçi oldu. Bu yiğit direniş daha sonra bir filme de konu oldu. Toplama kampı alanlarında gezinirken kendimizi bir anda taş ocağının girişinde bulduk. Yukarıda bakıldığında taş ocağı alanının kuş uçmaz, kervan geçmez ürkütücü bir görüntüsü var. Taş ocağının girişinde bulunan uçurumda Naziler çok kez çalışamayacak durumda olan tutsakları diri diri aşağı atmışlar. Alman toprak ve taş işletmecileri işletilen ocakta bir günlük çalışmanın bedeli bir öğün yemekti. Tutsaklar eğer belirtilen kurallara ihlal ederlerse bunun cezası merdivenlerden 50 kiloluk taşı sırtta taşımaktı. Taşırken de sendeler ise askerler çivili bir sopayla vurmak için can atmaktaydılar. Artık yeşile bürünmüş olan taş ocağının her yerinde unutma çiçekleri boy vermiş. Başımızı göze diktiğimizde yuvarlak bir boşluktan başka bir şey görmüyoruz. Kayalık bir duvara katledilen işçi köleler için bir levha asılmış. Fransa Komünist Partisi militanlarından Jean Liffet'in kaleme aldığı Mauthausen Toplama Kampı en ince ayrıntısına kadar anlatılan Eylem Adamları kitabı, faşizme karşı bir mücadele bilinci ve inanç tutarlılık ve kavramına ne kadar önemli olduğunu anlatır. Eylem Adamları, kurtuluşa, özgürlüğe inanan insanların zorlukların üstesinden nasıl geldiklerinin belgeseli niteliğinde kitaptır. Yazımızı kampta sağ kurtulan bir kişinin yazmış olduğu bir cümleyle bitirelim. Bizi kurtarmaya gelenler beraberlerine yiyecek, içecek, giyecek gibi birçok şey getirdiler. Ne olur birazcık da rahat uykuda getirseydiler.